Şöyle bir durup düşünelim. Bizi gerçekten ne korkutur? Hani o karanlıkta saklandığını düşündüğümüz canavarlar mı? Yoksa tarihin o tozlu sayfalarında gizlenen, insanın insana reva gördüğü şeyler mi? İşte bu anlatıda hayal gücümüzün ürünü olan korkularla gerçekliğin o buz gibi tüyler ürpertici yüzünü bir karşı karşıya getireceğiz.
Evet, masallardaki, folklordaki o canavarlar geceleri aklımıza gelince uykumuzu kaçırabilir, doğru. Ama biliyor musunuz, asıl dehşet çoğu zaman gözümüzün önünde duran ama görmezden geldiğimiz tarihin içindeki gerçekler. Bir tarafta hayal gücünün canavarları var evet, ama diğer tarafta çok daha somut, insan elinden çıkmış bir zalimlik duruyor.
Hadi o zaman ilk hikayemizle başlayalım. Şöyle bir kendimizi hazırlayalım çünkü şimdi tam da o kamp ateşi etrafında anlatılan, insanın kanını donduran masallardan birine, hayal gücünün karanlık dehlizlerinden çıkıp gelen bir yaratığa kulak vereceğiz. Konumuz Pontianak. Kendisi Güneydoğu Asya folklorundan geliyor ve hikayesi gerçekten çok trajik. İntikam ateşiyle yanıp tutuşan bir ruh bu. Efsaneye göre doğum sırasında hayatını kaybeden bir kadının ya da daha da kötüsü kocası tarafından öldürülen hamile bir kadının huzur bulamayan intikam peşindeki ruhu olarak geri dönüyor.
Peki diyelim ki bir Pontianak'la karşılaştınız. Efsaneye göre bu nasıl olur? Adım adım gidelim. Her şey gecenin bir yarısı duyduğunuz o büyüleyici çiçek kokusuyla ve incecik bir bebek ağlamasıyla başlıyor. Sonra bir bakıyorsunuz, ay ışığının altında bembeyaz elbisesi, uzun siyah saçlarıyla dünya güzeli bir kadın. Ama sakın aldanmayın, bu ölümcül bir tuzak. Çünkü ona yaklaştığınız anda o güzelim koku çürümüş bir leş kokusuna dönüyor. O narin eller jilet keskinliğinde tırnaklara ve o melek gibi yüz kana susamış dişlerle dolu bir canavara dönüşüyor. Sonrası mı? Efsaneye göre sonrası pek hoş değil. Karnınızı deşip iç organlarınızı alması an meselesi. İyi de böyle bir yaratıktan nasıl kurtulunur? Folklorun buna da cevapları var tabii, hem de oldukça ilginç ve bir o kadar da tüyler ürpertici hayatta kalma tüyoları. Birincisi ve en barizi, gecenin bir vakti ormanda tek başına ağlayan bir kadın görürseniz arkanıza bakmadan kaçın. İkincisi, efsaneye göre ayakları hep çok çirkin olurmuş, bu da bir ipucu olabilir. Ama en bilinen, en kesin yöntem ne mi? Bir yolunu bulup arkasına geçmek ve ensesine demir bir çivi çakmak. Evet, yanlış duymadınız. Söylenti o ki bu onu sakinleştirip uysal, hatta mükemmel bir eşe dönüştürüyormuş. Tabii o çivi yerinden çıkmadığı sürece.
Şimdi hayal gücünün bu karanlık koridorlarından çıkalım ve rotamızı gerçek dünyaya elle tutulur bir korku nesnesine çevirelim. Atmosferde haliyle biraz değişiyor. Daha gizemli, daha araştırmacı bir havaya bürünüyoruz.
Karşınızda Robert Bebek. Hikayemiz 1900'lerin başında Florida'da geçiyor. Eugene adında küçük bir çocuğa hediye ediliyor. Ama durun, bu öyle sıradan masum bir hediye değil. Söylentiye göre bebek, ailenin kötü davrandığı bir hizmetçi tarafından intikam amacıyla belki de bir tür büyüyle yapılıp çocuğa verilmiş. İşte tam da bu noktada o masum çocuk oyuncağıyla lanetli bir nesne arasındaki o ince çizgi tamamen ortadan kalkıyor.
Robert'ın bu ürkütücü şöhreti yıllar içinde katlanarak büyüyor. Eugene'in çocukluğunda evde kırılan dökülen ne varsa, duyulan o tuhaf fısıltılar, ikinci bir çocuk sesi, her şeyin suçlusu hep Robert'tı. Eugene büyüyüp evlendikten sonra eşi bu bebekten hiç hoşlanmıyor tabii ve Robert tavan arasına kilitleniyor. Ama hikaye burada bitmiyor. Komşular, yoldan geçen çocuklar hepsi tavan arası penceresinde Robert'ı gördüklerini, hatta bebeğin onlara sırıttığını iddia ediyorlar. Bugünse kendisi bir müzede cam bir kutunun ardında ziyaretçilerini süzüyor.
Ve tüm bu efsanenin temelini atan o basit ama insanın kanını donduran cümle, evde ne zaman bir sorun çıksa küçük Eugene'in annesine babasına verdiği cevap hep aynıydı. Robert yaptı.
Peki, şimdiye kadar mitlerden, efsanelerden, açıklanamayan olaylardan bahsettik. Ama şimdi konuyu çok daha ciddi, çok daha ağır bir yere getiriyoruz. Çünkü anlatacağımız şey ne bir hayalet hikayesi ne de lanetli bir oyuncak. Bu, gerçeğin ta kendisi. İnsanın canavara dönüştüğü anların hikayesi.
Willowbrook'ta yaşananları tam olarak anlamak için önce o dönemdeki bir kuralı bilmemiz lazım. Helsinki Deklarasyonu diye bir şey var, 1964'te kabul edilmiş, tıbbi araştırmaların etik kurallarını belirliyor. Ama içinde öyle bir madde var ki adeta bir kapı aralıyor. Diyor ki, eğer bir denek kendi rızasını veremeyecek durumdaysa yasal vasisi onun adına onay verebilir. İşte bu masum görünen madde birazdan anlatacağımız korkunç olayın anahtarı oldu. Tam bir suistimalin kapısını açtı.
Her şeyin başladığı yere gidelim. New York'taki bu kurum, yani Willowbrook, kağıt üzerinde zihinsel engelli çocuklar için 4000 kişilik bir kapasiteyle planlanmıştı. Bakın bu planlanan sayı.
Ama gerçek neydi biliyor musunuz? İçeride 6000'den fazla çocuk kalıyordu. Yani kapasitesinin kat kat üzerinde. Bu korkunç kalabalığa bir de yetersiz personeli ve parasızlığı ekleyin, ortaya çıkan tablo tam bir ihmal ve sefalet manzarasıydı.
Bakın, bu rakamlar sadece bir istatistik değil. 4000 kişilik yere 6000'den fazla çocuğu tıkıştırdığınızda ne olur? Orası bir okul değil, adeta bir hastalık laboratuvarına dönüşür. Aynen öyle de oldu. Bu inanılmaz kalabalık hastalıkların yayılması için mükemmel bir ortam yarattı.
Ve sonuç çok gecikmedi. 1958 yılına gelindiğinde Willowbrook'taki çocukların neredeyse %90'ı hepatit kapmıştı. %90! Yani oraya yeni gelen sağlıklı bir çocuğun birkaç gün içinde hastalanması neredeyse garantiliydi. İşte bu korkunç sağlık krizi tarihin en karanlık deneylerinden birinin de başlangıcı oldu. İşte tam bu kaosun ortasında sahneye Doktor Saul Krugman adında biri çıkıyor. Kendisi o dönemin önde gelen hepatit araştırmacılarından biri ve bu salgını bir aşı geliştirmek için bir fırsat olarak görüp çocuklar üzerinde deneyler yapmaya karar veriyor.
Peki aileleri nasıl ikna ettiler? İşte işin en acı, en mide bulandırıcı kısmı da bu. O çaresiz ailelere bir vaatte bulundular. Çocuğunuzu deneye dahil ederseniz onu bu pis koğuşlardan alıp daha yeni, daha temiz yerlere koyacağız. Üstelik deneysel aşıya da erişimi olacak. Peki gerçekte ne oldu? O çocuklara hasta çocuklardan alınan kanla hazırlanmış iğneler yapıldı. Daha da kötüsü, enfekte dışkıların karıştırıldığı çikolatalı sütler içirilerek kasıtlı olarak bile bile hepatit bulaştırıldı.
Bu olayın ne kadar korkunç olduğunu benim anlatmama gerek yok. Gelin yine tıp dünyasından çok saygın bir isme, ünlü aşı bilimci Maurice Hilleman'a kulak verelim. Kendisi bu deneyler için aynen şunu söylüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde çocuklar üzerinde yapılmış en etik dışı tıbbi deney. Daha ötesi var mı? Bu, yaşananların ne denli büyük bir ahlaki çöküş olduğunun en net kanıtı.
Peki bu kadar karanlıktan sonra bir ışık sızdı mı? Bu dehşet dolu hikayenin mirası ne oldu? Gelin şimdi bu trajedinin ardından yaşananlara ve alınan derslere bakalım.
Neyse ki bu dehşetten olumlu bir şeyler de doğdu. Her şey 1972'de Geraldo Rivera adlı bir gazetecinin gizli kamerayla çektiği ve tüm ülkeyi ayağa kaldıran o görüntülerle başladı. Toplumda öyle bir şok ve öfke yarattı ki bu baskı 1974'te insan deneklerini koruma altına alan Ulusal Araştırma Yasası'nın çıkmasını sağladı. Ve en sonunda 1987 yılında Willowbrook'un kapılarına sonsuza dek kilit vuruldu. Yani halkın isyanı ve yapılan soruşturmalar gerçekten de işe yaradı ve önemli reformların yolunu açtı.
Bütün bunları dinledikten sonra en başa dönelim ve o soruyu tekrar soralım. Asıl korkmamız gereken canavarlar hangileri? Geceleri rüyamıza giren o hayali yaratıklar mı, yoksa aydınlıkta, gözümüzün önünde bizzat insanın kendisi mi? Bu sorunun cevabını size bırakıyorum.